Yeah, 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 yeah Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Hava kapalı ama akalım yes. Arabaya bindim Yürü bakalım <laughs> Tabi radyomuzda yine deme takalım <laughs> Bir kez olsun bizi çal Nadın adamım <laughs> Baba çal bizi çal <laughs> Bizi de bir çal Orman kanunları dedik DJ kardeş seçip al Biraz bal Tarçın zencefil Ya da zerde çal Hızlı gecelerde lakabımız Kara gergedan <laughs> verme lan Şarkılara sen Ceryan yine gidik bro güzel bahçe kerbela Kerbela Ye yeah, tamam geldi yazdım an be an biz sizin diye çalmadılar radyolarda lan Çalalan. Ben susmam devam Go. Herkes kan revan kan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela Örsüm şeker gibi şokola marmelat Yum. Bir lokmadan bozma seni hadi al ye bak Hava kapalı Boz. Ama akalım Arabaya bindim Yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Akılda kalır Tipim havalı Bu gece de hızlı Takılmacalı Beni yakalarsan sakın acıma canım Derin olsun boğulmam Açıl adamım konuşulur repileri geri geri kelimenin sana geri verir fero belineli baba gibi serin kan bu gece de bana geli verin canım çıkın bana geliverin verin bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin oh, sıcak oldu dedi gibi neli so spotu da açar emin mi oh, eski okul dedi adım mihriban, mihriban. Seviyorum hem de mini bar minimal. Türkçe rapte yeni nesil biri var <laughs> Dedi büyük olsun seviyorum minimal Bil. Bil. Dedim helal sana bu kız nasıl bir kibar Bil kıracağız bu iş meselesi itibar Ki çalacağız kuku eselesi iltifat Art. Dedi kaydet beni SMS'e gir bir bak Art. Dedim bakcam paso bana sarcan Yok ya kardeşime dedim kurtar beni Berkcan Geldi aldı beni arka fonda derman Angara'ya selam kardeşimdir Sercan Hava kapalı buz ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Akılda kalır Tipim havalı Bu gecede hızlı takılmacalı Beni yakalarsan sakın acıma canım Derin olsun boğulmam açıl adamım